Tahta şov yapacağım, çekilin.
İki bir can, iki bir can, iki bir can, iki bir can.
İlk bu ölecek lan.
Ya bloklama.
Kimse yokmuş.
Yöyle atmak serbest değil mi?
Hayır.
Hayır.
Sis geldi.
Abi Adem abi gözünü seveyim bloklama artık beni.
Tufan kadar olabilir.
Bir dakika.
Ali var. Ali ölürse gideriz.
Bir dakika. Ses var, iki gir.
İki ölürse bak.
İki yokuşta bir kişi var.
Diğeri nerede?
We win the round. Enemy team eliminated.
Sakin ol.
Defend the plant site.
Aramızda 1'e 0 giden botlar var.
Round start.
Yokuşta adam var.
Oo balkon var. Info.
Enemy team eliminated.
Tufan vurdu.
Tufan ses aldım bana niye söylemiyor?
Round success.
Bu ben ses almadım ki.
Defend the plant site.
Ben görmedim adam. Az ölüyordum.
Ben de görmedim. Baktım arkamdan sıkıyor sıkıyordum.
Nasıl vurdu ya lan o zaman?
Lan tabanca benim hep headshot durumunda duruyor.
Maşallah demek gibi olmaz da 4'e 0 gidiyor. Kesin öleceğim.
Şimdi ölecek.
Kesin öleceğim.
Bir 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 adamlar
Ali bekle, Ali bekle beni.
Ya sen niye bek?
Nerede?
Biri bir balkonun
merdivende ölmüyor.
Abi
üstü, biri de bir plantte.
Ulan bu silah nasıl sekiyor lan?
Bir dakika.
Ay.
Round lost. The enemy eliminated our team.
Yemedi ya.
Çok kımıldadın orada ya.
Plant the bomb.
Gençler normal şartlar altında adamlara el girmememiz lazım.
bu adamlar falan. Abi
Round start.
Abi bir gidin.
Bomb acquired.
Abi bir gidin. Mustafa benimle iki balkona gel. Abi bir gidin dedim. İki gidin demedim. Mustafa gel buraya.
Balkona adam geliyor.
Seninle Turan taktiği yapacağız. Boş.
Tepede. Ya
Balkon bomba.
Orada.
arkanda adam abi. Tam gelmiyor. Önümde.
Bomba dön.
Bomba dön gel.
Geliyor Adem abi.
Bomb planted.
Solunda. Orada orada.
Mustafa koş.
Arkandan dolaşacaklar.
Oğlum şu adam yaşıyor mu lan?
Tamam o uykuda o zaman. Şaman baktı yani.
Tamam mühendis bomba da mühendis bomba.
Oğlum adam yaşıyor sandım, 2 saat baktım lan.
Öldüm dedim ben.
Bir dakika. Abi bir dakika dedim ya. Geldi diye.
Sağında sağında sağında. Solunda işte. Yeri karıştırdı. Solundaydı adam.
Çok abi siz çok adama bir kişi info versin. Niye üç kişi bir ağızda konuşuyor da?
Öldükten sonra çok konuştunuz harbiden ya.
Aynen öyle.
Ben bağırıyorum işte sağında solunda solunda değil de.
İşte bırakın sesi ben kasayım orada.
Ondan. Ben Adem abiye diyorum. Sen öldükten sonra dedim Adem abiye onu.
Adem abi de kulaklık yok. Infoyu Adem abi vereceksiniz de bir kişi versin yani.
We lost the round. Bomb defused.
Zahmet olacak.
Bir kişi veriyor zaten orada. Ben
Deploy the
Yani
veriyorum.
bomb.
Diğerinin sesinden duyulmuyor.
Şaman verdi, sen verdin, zımır verdi, herkes.
Gel o zaman Ali.
Round start.
Adam sağ mı sol mu nereye dönecek?
Bomb acquired.
Seni batma lan.
Götürüp at. Bir info yok.
Yağmurlu havada su yok dedi lan adam.
Adam sağa gelmiyor, duyamadım.
Bomb acquired.
Tufan bekle, Tufan bekle. Bekle. Adam var. Ben giriyorum. Gel. Gel. Go.
Bunlar hep 6 kişinin rahat.
Gel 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 gel. Şaman gel. Gel.
Demiş. Geldim.
Gel sen gel.
Geldim geldim.
Yere yat. Hiç kımıldama. Lan çıkamadım.
Tamam neyse. Bombayı zaten biri
Sen kal orada. Sen kur kur kur.
sol açığa bu. Bomba atar atma.
Bomb planted.
Geli takma, geli takma.
Yo atarım.
Arkada.
Arka bak. Sol. Sol. Şaman kalk.
We win the round. Enemy team eliminated.
Bıçaklasam mı GL ile mi patlasam diye düşünürken Tufan vurdu.
Plant the bomb.
Orada nasıl bıçak atmayı düşünüyorsun?
Kanki ya hak deyip üstüne atlayacaktım adamın.
Round start. Bomb acquired.
Şaman geli atma sakın ya.
Attım ama iki kere.
Ya atma boş ver.
Gelen var, gelen var.
Temiz. Devam et.
Koruyun beni.
Kur kur.
Bomb planted.
Arkaya bakan var değil mi?
Bir kişi geliyor arkadan.
Tamam ben de.
Enemy team eliminated.
Ama canaz.
Mission accomplished.
Benim silah sesi çok güzel değil mi?
Defend the plant site.
He?
Tık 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 tık.
Round start.
Kafam ne?
Bir de neden arkadaşımız yok sayın mı? Tufan bas.
Ben gidiyorum.
Arkandayım Tufan.
Aa ölmedi canaz. Adam abi şuna vurun da. Teyze. Tufan sen.
Enemy team eliminated. Round successful.
Çok vurdum ona 70 verdim.
Defend the plant site. Round start.
Yani 3 KD'si olmayan da ne bileyim. Dedi ölecek. İyi izleyin.
2.
Olsun kanka ki de iyi.
Yokuş.
Çok temiz.
Tamam yokuştalar o zaman.
Yokuştaki beni vuracak, çabuk vurun onu.
Balkon.
Bahçe.
Yokuştan yemediğin sürece balkon alır.
Round successful.
O adamlar 4 kişi kaldılar ya.
Enemy team eliminated.
Geldi.
Hayır. Oyun bitti.
6 round mu? Abi 11 yapaydın ya.
Ya unuttum ki oğlum. Bir senedir oynamıyoruz oyunu.
Abi siz 5v5 devam edin bunlarla. Daha sonra değişimli değişimli oynarsınız.
Sen gir ben şey.
Ben bir sigara içmeye gideceğim. Anca gelirim ben zaten.